Bugün bir kez daha sokakta yaşayan hayvanların yaşam hakkı için toplandık. Altı aydan uzun süredir önündeki katliam yasasını incelemeyen Anayasa Mahkemesi yasanın yürürlüğünü de durdurmadığı için hayvanlar her gün işkenceyle toplanmaya ve katledilmeye devam ediyor. A Y M, izleme, yasayı iptal et.
A Y M, izleme, yasayı iptal et. A Y M, izleme, yasayı iptal et.
Birkaç gün önce İçişleri Bakanlığı'nın valiliklere gönderdiği yazıyla hayvanların katliam yasasına bile aykırı şekilde derhal toplatılması talimatı verildi. Ardından İstanbul Valiliği sokakta yaşayan hayvanların toplanıp tecrit edileceği yerleri göstermeleri için belediyelere on yedi Mart'a kadar süre veren bir genelge yayımladı. Oysa ki katliam yasası e, bile toplamalara derhal yapılması gibi bir süre öngörmüyor. Aksine belediyelere ve tarım il müdürlüklerine iki bin yirmi sekize kadar barınak inşa etmek için süre vererek örtülü biçimde toplama tecrit için iki bin yirmi sekiz yazını işaret ediyor. Yani belediyelerin İçişleri Bakanlığı talimatı doğrultusunda hayvan toplama yarışına girmesine gerek yok. Belediyelerin böyle bir kanuni zorunluluğu da yok.
Susma,
Haykır, toplamaya hayır.
Susma, haykır, toplamaya hayır. Susma, haykır, toplamaya hayır. Susma, haykır, katliama hayır. Susma, haykır, katliama hayır. Susma, haykır, katliama hayır.
Belediyelerin hayvan toplama ve katletme yarışına girdiği bu kabus gibi ortamda Konya Karatay'da, Karatay'da şüpheli şekilde hayatını kaybeden iki yaşındaki çocuğun vefatı da henüz otopsi raporu dahi çıkmamışken hayvanlar hedef gösterilerek nefrete malzeme ediliyor. Hayatını kaybeden çocuğun istismarı anlamına gelen görüntüleri paylaşmaktan geri durmayan basın kuruluşları, medya çocuğun istismara uğradığına ve kafasına künt bir cisimle vurulduğuna dair şüpheler bulunmasını gündem etmek yerine hiçbir delil olmadığı halde köpekleri fail addediyor.
Medya, etik ol, tetikçi olma. Medya, etik ol, tetikçi olma. Medya, etik ol, tetikçi olma.
Tabanını konsolide etmek için sokakta yaşayan köpekleri yeni nefret odağı olarak seçen ve uzun süredir planlı şekilde sosyal medya trolleriyle, basın yayın kuruluşlarıyla, tetikçi yazarlarıyla bu yönde çalışan iktidar ise bu acı olayı fırsat bilip köpekleri yeniden hedef alıyor. En küçüğünden en büyüğüne iktidarın söylemi bu ölüm olayın sorumlusu olarak köpekleri gösteriyor. İstismar şüphesinden hiç ama hiç söz etmiyor. Oysa ki henüz ortada bir otopsi raporu yok. Tıpkı aylar önce Fatih'te köpeklerin üzerine atılmaya çalışılan cinayetteki gibi. Bugün de bir çocuğun ölümünden durduk yere köpekler sorumlu tutulmaya çalışılıyor. Hayvanlara, çocuklara, kadınlara, göçmenlere ve diğer tüm ezilenlere yönelik suçlama ve hedef gösterme içeren tüm haberlere şüpheyle yaklaşmalıyız. Bugün gündemimizde olan Konya Karatay'daki olayda çocuğun hayatını hangi sebeple kaybettiği ancak otopsi raporu sonrasında belli olabilir. Olayın basına aktarılış biçimi hem hayvan haklarına hem de çocuk haklarına açıkça aykırıdır. Konya Karatay'da ölen, olup bitenler hayvanlara ve aynı zamanda insanlara yönelik şiddet ve şiddet tehdidi bakımından da çok ama çok endişe vericidir. Konya Karatay'daki olaylar katliam yasasının yalnız hayvanlar için değil, tüm toplum için ne kadar büyük bir tehlike olduğunu bir kez daha göstermiştir. Karatay'da yaşananların ardından pek çok hayvanın zehirlendiği, vurulduğu ve hayvan hakkı görüntü, hayvan hakkı savunucularının silahla tehdit edildiğine dair bilgi ve görüntüler paylaşılmaktadır. Eline silah alıp kendi adaletini sağlama iddiasında olan gruplar tehlikelidir ve suç işlemektedirler. Yetkililer kontrolden çıkan bu şiddet dalgasının daha fazla yayılmasını önlemek için derhal harekete geçmeli, daha fazla yayılmasını önlemeli, hem hayvanların hem de insanların güvenliğini sağlamak için gerekli tedbirleri acilen almalıdır. Olaylara ilişkin soruşturma şeffaf bir şekilde yürütülmeli, kamuoyunu köpeklere ve onlara bakan insanlara kışkırtarak şiddeti körükleyen asılsız haberlerin yayılmasını engellemelidir.
Küçük bir barakada yaşayan, hayvanları doyuran seksen iki yaşındaki Necla teyzeyi hatırlayalım. Mahallesinde gözü gibi baktığı, üzerine kayıtlı köpeğin belediye tarafından götürülmesine karşı çıktığı için hedef gösterildi. Çok geçmeden barakasında çıkan şüpheli yangında hayvanlarla birlikte hayatını kaybetti. Yine yakın tarihte Urfa'da köpek avlaması nedeniyle ateşli silahla öldürülen yaşlı çifti ve bu saldırıdan yarı, yaralı kurtulan oğullarını ve gelinlerini hatırlayalım. Bu acı örneklerle, örnekler üzerinden görüldüğü üzere köpeklere yönelik nefret söylemleri yalnızca hayvanları değil, insanları da hedef gösteriyor. Ve unutulmamalıdır ki Hayvanları Koruma Kanunu uyarınca hayvanları öldürmek, Türk Ceza Kanunu uyarınca da insanları tehdit etmek suçtur. Tıpkı daha önce Kayseri'de göçmenlere yönelik program girişiminde olduğu gibi bugün Konya Karatay'da bir program tehdidi olduğu yetkililerce göz önünde bulundurulmalı ve önlem alınmalıdır. Alınacak önlemlerin başında iktidarın ve medyanın şiddeti ve nefreti körükleyecek söylemlerden vazgeçmesi önemlidir. İktidar yanlısı medya kuruluşlarına da, muhalif medya kuruluşlarına da bir kez daha haykıralım. Medya, etik ol, tetikçi olma.
Medya, etik ol, tetikçi olma. Medya, etik ol, tetikçi olma. Medya, etik ol, tetikçi olma. Kan kokuyor. Kan kokuyor, kan kokuyor. Manşetleriniz kan kokuyor. Kan kokuyor, kan kokuyor. Manşetleriniz kan kokuyor.
Geçtiğimiz yaz sözde güvenli sokaklar için katliam yasasını çıkarmışlardı. Hatırlarsınız. Çocukları korumak için köpekleri katledeceklerini, barınak denen toplama kamplarında müebbet hapse mahkum edeceklerini anlatmışlardı uzun uzun. O zaman söylediklerimizi bugün harfiyen tekrarlıyoruz. Sokakları güvenli hale getirecek olan kana susamış katliamcılar değil, yaşamdan yana olan bizleriz. Sokakları çocuklar içinde, köpekler içinde, kediler içinde, kadınlar içinde, L G B T artılar içinde, engelliler içinde, göçmenler içinde güvenli hale biz yaşam hakkı savunucuları getireceğiz.
Köpekleri de, çocukları da koruyacağız. Köpekleri de, çocukları da koruyacağız.
Köpekleri de çocukları da koruyacağız.
Faşizme karşı
Omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza.
Çok kayıp verdik. Fakat katliam yasası karşıtı mücadeleyi bırakma, kaybetme lüksümüz yok. Mücadelemize ilk günkü kararlılıkla daha da azimli ve öfkeli şekilde devam ediyoruz. Etmek zorundayız. Bu dezenformasyonla ve tetikçilerle dolu atmosferde hayvan dostlarımızın yanında olmamız bugün artık daha da elzem.
Hayvan dostlarımız için direnişi bırakacak mıyız?
Hayır!
Bırakacak mıyız?
Hayır!
Hayvan dostlarımızı yalnız bırakacak mıyız?
Hayır!
Bırakacak mıyız?
Hayır!
Direne!
Direne kazanacağız!
Direne, direne kazanacağız.
Bu direnişimizde yalnız olmadığımızı biliyoruz. Fakat altı aydan, yani yarım yıldan uzun süredir katliam yasası karşısında neredeyse her iki haftada bir eylem ve basın açıklaması örgütleyerek Anayasa Mahkemesi'ne yasayı iptal et imza kampanyası yaparak dayanışma konserleri ve kermesleri düzenleyerek Ankara'ya A Y M önüne otobüs kaldırmak için organizasyon yaparak üstelik bütün bunları tüm işkence, katliam ve tecrit haberlerinin ortasında korkunç bir ruh hali içerisindeyken yapmaya çalışırken hepimiz çok yorulduk. Yaşam hakkı savunucusu olan herkesi, tüm siyasi partileri, sendikaları, emek örgütlerini, feminist örgütleri, çocuk hakkı örgütlerini, L G B T İ artı örgütlerini, göçmen dayanışma platformlarını, sokakta yaşayan hayvanlar için verdiğimiz mücadelede bizlerle dayanışmaya, direnişimize omuz vermeye çağırıyoruz. Kurtuluş yok, tek başına ya tüm türler ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok, tek başına ya tüm türler ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok, tek başına ya tüm türler ya hiçbirimiz.
Şey ver, ver bana.
Kurtuluş yok, tek başına ya tüm türler ya hiçbirimiz.
Sen yap da şu şey iki yüz sekizinci iki yüz sekizinci günü yapıştıralım hani öyle bir kurgu.
Yaşamını savunuyoruz. Dün, dün gece saatlerinde olay yerine giden e, arkadaşlarımız yaşam savunucuları korkunç görüntülerle karşılaştıklarını söylediler. Videolar çektiler, gönderdiler. Adaleti kendi sağlamaya çalışan silahlı bazı gruplar önüne gelen köpekleri vurmaya başlamış. Bu son derece tehlikeli bir gelişme. Adaleti bu şekilde beline silah koyan sağlayamamalı. Bu zaten suçtur. Bu bir pogrom girişimidir. Biz bu tarz girişimlerin ne kadar tehlikeli bir yere varabileceğini çeşitli nefret suçlarında gördük. Hatırlayın, Kayseri'de yine küçük bir kız çocuğuna tecavüz edildi haberi vardı. Ardından on kadar ilde göçmenlere yönelik pogrom, ırkçı girişimler yaşandı. Bunlara izin verilmemeli. Şu anki yasanın iptal edilmesini istiyoruz. Anayasa Mahkemesi hala bugün iki yüz sekizinci gün oldu, iki yüz yedinci gün oldu. Hala görüşmedi C H P'nin yaptığı e, iptal başvurusunu. Ama şu an geçen yasada bile eline silah alan sokaklarda hayvan öldüremez. Bu bir suçtur. Şu anda da suçtur. Bunun için gereken soruşturmalar başlatılmalıdır. Bu çok tehlikeli bir gelişme çünkü bu mesele sokak hayvanlarından sokaklarda bizim gibi yaşam savunan insanların hayatını da etkiler, etkiler durumda. Hatırlayın, Necla teyze şüpheli bir şekilde ölü bulundu. Ee, evinde e, beslediği hayvanlarla birlikte ölmüştü. Şimdiye kadar bildiğimiz kadarıyla iki ayrı olay. Ee, sokaklarda hayvan besleyen ailelere yönelik saldırı oldu. En son iki kişi bu şekilde öldürüldü. Dolayısıyla bir nefret söylemi var. Bunun etrafında büyütülen ciddi bir nefret var. Buna geçit vermemeliyiz. Bir yandan hukuki mücadeleyi sürdürüyoruz. Bir yandan sokaklarda yaşamı savunuyoruz. Ama bir yandan da medyaya sesleniyoruz. Çünkü etik değil medya. Aylardan beri haykırıyoruz medyanın etik olması gerektiğini, tetikçi olmaması gerektiğini. Şimdi bir kez daha hep birlikte haykıralım. Medya etik ol, tetikçi olma! Bugün bilerek T R T'nin önüne geldik. Çünkü bu tarz haberleri özellikle dün T R T de yaygın bir şekilde yaptı. Anadolu Ajansı da yaptı. Otopsi, otopsi raporunu bile beklemeden köpekleri suçladılar. Ne oldu, daha ne olduğunu bile bilmiyorken, nasıl iki yaşında bir çocuk orada olduğunu bilmiyorken köpeğin sayısını bilenler vardı. Önce on beş dedi, sonra on iki dendi, sonra ona düşürüldü. Yani tamamen tutarsız bir şekilde medya hareket ediyor. Bu sebeple medyanın etik olmamasından dolayı T R T'nin önüne geldik. Biraz sonra basın açıklaması yapacağız. Ama bir yandan da haykıracağız. Biz sokaklardayız. Sokaklarda yaşamı savunmaya, özgürlüğü savunmaya, nefrete karşı sokaklarda birlikte yaşadığımız canlıları savunmaya devam edeceğiz.
İnsana, hayvana,
Hayvana, yeryüzüne özgürlük. İnsana, hayvana, yeryüzüne özgürlük. İnsana, hayvana, yeryüzüne özgürlük. Gün gelecek, devran dönecek. Katiller halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. Katiller halka hesap verecek.
Şimdi bir kez daha A Y M'ye de haykıralım. Bu iki yüz sekizinci gün hala bu yasanın iptali başvurusunu görüşmedi. A Y M, izleme, bu yasayı iptal et.
A Y M, izleme, bu yasayı iptal et. A Y M, izleme, bu yasayı iptal et.
Susma, haykır, toplamaya hayır.
Susma, haykır, toplamaya hayır. Susma, haykır, toplamaya hayır.
Toplama meselesi gittikçe büyüyor. Arka arkaya İçişleri Bakanlığı açıklamalar yapıyor. Valilikler belediyelere e, kararnameler ya da çeşitli düzenlemeler gönderiyor. Barınakların yapılması isteniyor. Halbuki biz bu barınakları ölüm kampı olarak nitelendiriliyor, nitelendiriyoruz. Barınakları değil, sokaklarda kısırlaştırılmasını, aşılatılmasını ve yeniden sokaklarda yaşatılmasını istiyoruz hayvanların. Bu sebeple bu yasayı uygulayan bütün partilere sesleniyoruz. Bu yasayı uygulamayın. C H P Genel Başkanı Özgür Özel açıkça söylemişti. Bu yasayı hiçbir C H P belediyesi uygulamayacak demişti. Ancak uyguladıklarını da biliyoruz. Dolayısıyla C H P'li belediyeleri de buradan bir kez daha uyaralım. Barınaklar ölüm kampı!
Barınaklar, ölüm kampı. Barınaklar, ölüm kampı. Barınaklar, ölüm kampı.
Köpekleri de çocukları da koruyacağız.
Köpekleri de çocukları da koruyacağız.